Tarihi Taş Fırını'ndan devam ediyor. Şimdi de yanımızda Seidoğulları Taş Fırın işletme sahibi Sayın Resul Öztürk Beyefendi ile birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Arzu Hanım. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, çok sağ olun. İyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Güzel bir ortam, gerçekten e, ruhevi bir haldeyiz. Peki Resul Bey, e, nasıl başladınız bu sektöre, nasıl atıldınız?
Ee, bizim sektöre başlamamızın öncülüğü e, padişahlık sistemi gibi babadan oğula geçme sisteminden dolayı bin dokuz yüz kırk beşte dedemiz Gülbey tarafından kurulan müesseselere babadan oğula devam etmekte. Bize de bu şekilde bulaşmış olduk yani.
Peki devam ediyoruz. Başka şubeleriniz var mı? Varsa nerede ve onlar da neler üretiyor? Mesela unlu mamulleri mi üretiyor?
Takribi sekiz dokuza yakın şubelerimiz var. Genellikle müşterilerimizin rahat bir şekilde ulaşılma sağlayabilecek mevkilerde zaten iş yerlerimizi kurmaktayız. E, aynı şekil üzerinde gıda sektörüne devam ediyoruz. Unlu mamulleri, e, simit, ekmek, işte tayini tarzı iş yerlerimiz devam etmektedir.
Yine Aptal Meydanı'nda olan e, poğaça, simit, tahanlı pide, yani orada da mevcut.
Mevcuttur bütün şubelerimizde.
Peki bir işletme sahibi olarak ve sektörün lideri olarak yeni yetişen gıda sektöründe yer almak isteyen gençlere